30 Nisan'da Uluslararası Hemşirelik Zirvesi Mustafa Kemal Merkezi'nde hepsinin gayretleriyle toplanıyor. İlber Ortaylı ve ben buraya konuşmacı olarak davet edildik. Şerefle de kabul ettik her ikimiz de. İkimiz de orada olacağız. Bütün hemşirelerimizi ve sağlık personelimizi de 30 Nisan'da orada görmeyi çok arzu ederiz.
Değerli meslektaşlarım, hocamızı duydunuz. Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Güney Kore, İtalya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Portekiz ve Yunanistan Hemşirelik Sendika Başkanları ve heyetlerini ağırlayacağımız, ülkelerindeki hemşireliği ve mücadelelerini anlatacakları Uluslararası Hemşirelik Zirvemizde bir araya geliyoruz. Tüm üyelerimizi, paydaşlarımızı, klinisyen, akademisyen, hemşirelik öğrencilerini ve mesleki sivil toplum kuruluşlarını 30 Nisan Salı günü Beşiktaş Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştireceğimiz bu organizasyona davet ediyoruz. Profesör Doktor Celal Şengör ve Profesör Doktor İlber Ortaylı hocalarımızın da bir söyleşi programıyla eşlik edeceği bu organizasyonda güçlü hemşire, güçlü toplum, güçlü gelecek diyoruz. Sen de fark yaratmaya var mısın? O halde yarın başlayacak olan kayıt sürecini takip et. 1000 kişilik kontenjan dolmadan sen de aramızda yerini al.